Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Majhor Mayhem oynayacağız. Ee, isterseniz ilk önce oyundan bahsedeyim. Adamlar var, onları vuruyoruz. Oyun gayet basit. Bazı yerlerini zorlayıcı olabiliyor ama e, şimdi arkadaşlar ben bayağı açtım oyunda ama size sıfırdan başlayacağım arkadaşlar. Orada konuşmalar var, geçelim orasını, çok önemli değil. Boşu boşuna zaman kaybı. Hani ben videolarda şu bölümleri sevmiyorum, hani hikaye öncesi diyorlar ya. Hiç sevmiyorum oraları. Oyunları çok basit arkadaşlar ama yükselen bölümlerde gerçekten zorlaşıyor. İnanın bana. Arkadaşlar gülmeme challenge yapın de, e, demişsiniz. O büyük bir ihtimalle bu akşam gelir diye umuyorum. Kuzenim çekecek onu Eren. Ee, birlikte çekin demişsiniz ama birlikte çekemiyoruz. Ee, çünkü ben İstanbul'dayım, kuzenim Tekirdağ'da. Hani arada mesafe var, birlikte çekemeyiz. Belki kanalımız yüz iki yüz aboneye geçerse e, o zaman canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın Euro Truck Simulator iki e, de gelecek videosu. Yarın akşam en geç atarım diye düşünüyorum. Onun dışında C S G O videosu gelecek Eren tarafından. İkinci bölümdeyiz. Arkadaşlar oyundan devam edek gerekirse şu uçaklara vurduğunuzda size çok iyi para veriyor arkadaşlar. Ee, onun dışında bu herifleri vuruyoruz. Şu attıkları kırmızı şeyler acayip derecede hasar veriyor. Ondan üç tane yerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Ee, o yüzden ondan yememeye çalışıyorum ben de. Kaçıyorum genellikle. Bir de arkadaşlar şu adam çıksa da göster size. Ee, böyle bir bölümde on beş bölüm var arkadaşlar. Mesela şu adam, ona vurmuyoruz arkadaşlar. O bizim esirimiz. Hani bize karşı kullanılıyor. Vurmadığında o adam uçarsa bize on lira falan veriyor. Şu alttaki özelliklerinden veriyor. Ee, işte mesela alttaki özelliklerden bahsetmek gerekirse şu birincisi e, helikopter geçiyor, her yeri bombalıyor arkadaşlar. Bütün adamlar ölüyor. Ee, ikincisinde kask var. Hiçbir dere-, derece tank bile size ateş etse sizin canınız gram azalmıyor. Bir de saatten belli olduğu gibi zaman arkadaşlar. Ah, vuramadım.
Ee, onun yanındaki defuse arkadaşlar her türlü şeye, askere karşı tek atıyor arkadaşlar. Ee, tanklara iki atıyor diye biliyorum ben. Tam bir bilgim yok o konuda ama. Bu arada arkadaşlar Berke Y C kanalına da göz atın derim ben. Çok güzel videolar çekiyorlar. Ee, beğenirseniz abone de olun. Arkadaşlar videolarının elimden geldiği kadar küfür etmeye çalışıyorum ama bazen ağzımdan kaçıyor. O yüzden şimdi özür diliyorum sizden. Hmm. Arkadaşlar on beş bölüm var demiştim size. yedi sekiz ya da sekiz yedi olarak böleceğim videonun göre. Ee, of ikili vurdum. Onun dışında arkadaşlar e, oyunun başında bir tane tabanca veriyor arkadaşlar. E, o tabancayı falan vuruyor bu siyah adamları. Ondan Uzi veriyor arkadaşlar size. E, Uzi'yi de aldım geçtim. Ardından sniper veriyorlar ama biraz sniper arkadaşlar. Bildiğimiz o sniperlardan değil. Ee, biraz karmaşık değil aslında, kolay. Yani kolaylaştırmışlar sniper'ı. Kendiliğinden dürbünü alıyor arkadaşlar. Adamı tıklıyorsun, ateş ediyor. Çok basit bir oyun aslında. Şu kırmızı herif kafasını çıkarttı ya. O herifi vurduğunda size çok iyi para veriyorlar arkadaşlar. Bazen beş yüz, bazen bin veriyor. Ee, on lira verdi şu an. Vurmadık diye kurtuldu çünkü bizim sayemizde. Ya kurtuluyorlar ya biz vuruyoruz ölüyorlar arkadaşlar. Şimdi şu tavukları ne vuruyorsunuz diyeceksiniz bana. Ama o tavuklar da bazen yaratabiliyor bize arkadaşlar. Ee, X P desem, sayı mı desem, level mı desem. Yani para kazandırıyor işte arkadaşlar. Para kazandırdım ben şu ana kadar hiç görmedim. Para zaten kazanması oyunda biraz zor. Adam başına bir veriyor. Headshot'larda beş veriyor galiba. Böyle bir şey. O zaman biraz headshot çalışalım. Ne zaman headshot çalışsam? Oğlum şapkası uçuyor lan. Havalan bebeğim. Ya yine para bıraktı bu. Para dışında bir şey daha bıraktı adam. Onun dışında Minecraft videoları gelecek arkadaşlar.
Hmm. Evet, dörtteyiz. Hmm. Bombaliler. Bir de arkadaşlar böyle çiğ yumurtayı un ye falan diyenler var da. Hani arkadaşlar yorum yapacaksanız düzgün yorumlar yapın. Gerçekten hani biraz sinir oldum ben o yorumlara. Hani gülmeme challenge'ı yap dediniz. İyi hoş güzel yaparız. Online kafa topu oynayın dediniz. Onu da oynayacağız en kısa zamanda. Ama arkadaşlar çiğ yumurta ye nedir ya? El vicdan yani. Onun dışında arkadaşlar önerdiğiniz online kafa topu gibi, onun dışında gülmeme challenge gibi bir şeyler varsa arkadaşlar söyleyin, elimizden geldiğimiz kadar yaparız. Bakın işte arkadaşlar, tek atıyor. Aha vurmuş. Fark etmedim. Şimdi bir uçak geçsin, işte bu ya. Oyun benim aklımı okuyor arkadaşlar. Oyun benim aklımı okuyor, aklıma. Neden bunları kırmıyor? Ben ona çok şaşıyorum. Yani uçağa tek atan birisi bunu da vurması gerekmiyor mu? Haksız mı arkadaşlar? Geç can aldım. Hanım tip çok güzel ya. Arkadaşlar şu an video çekiyorum saat on iki buçuk falan. Zaten Fener de kaybetti. Sinirliyim biraz. Üzgünüm. Videoyu sabah yayınlayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, bu gece de yayınlamaya koyabilirim. Ee, hiçbir fikrim yok. Ama büyük bir ihtimalle sabah yayınlarım diye düşünüyorum. Ya da şimdi koyup sabah da bir tane daha video çekip onu da öğlen koyabilirim. O da olabilir. Ee, ama eninde sonunda koyacağım. Kesin. Hmm. Arkadaşlar Majhor Mayhem Majhor Mayhem e, videoları çekeceğim arkadaşlar. Uf, kaçtı. Arkadaşlar ama yanında Clash of Clans videoları da çekeceğim. Ee, ilk videomuz Clash of Clans'tan gelmişti. Hani görüntüleme beni oldukça memnun etti. Daha iki üç saat geçmesi üzerinden bile kırk tane görüntüleme aldık. Hani bence iyi bu. Onun vermiş olduğu bir gazla direkt ikinci videoda çekiyorum arkadaşlar. Ee, Göre like'lar biraz düşük arkadaşlar. Lütfen like'larsınız hani izleyip beğendiyseniz. Beğenmeme, beğenmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretleyin. Hani en azından fikrinizi alalım arkadaşlar. İzliyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Beğendiniz, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hiçbir fikrimiz yok. Hani bize de yardımcı olun arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Onun dışında arkadaşlar P E S iki bin on beşte ee, derbi yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bölüm bölüm yapacağım ben onları. Bir İngiltere, bir Türkiye derbisi, bir İspanyol derbisi, İtalyan derbisi falan olarak onları bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar. Birinci bölümde Manchester City ile Manchester United oynayacak, yani İngiltere derbisi yapacaklar. Ee, bir de videonda da söylemiş olmam gerekiyor. Ee, şey diğer videomda söylemediysem şimdi söylüyorum arkadaşlar. Instagram hesabımız var bir tane. Ee, oyun nokta alemi diye. Ee, oradan orayı takip ederseniz videolar öncesinde duyuruları alırsınız arkadaşlar. Ee, bir de o maçtaki gollere tekrardan erişmek istiyorsanız oraya atacağım ben arkadaşlar bizzat kendim. Ee, oradan alırsınız gollerin videolarını. Hmm, shit. Olmadı bu. Tek atıyorum. Tek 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 tek. Neden ben tek dediğimde atamıyorum? Kaçtı ya? Üç kağıtçı. Onun dışında arkadaşlar Twitter hesabı daha açmadık ama o da yakın bir sürede açılır. Büyük ihtimalle yarın açarız diye düşünüyorum. Ee, Instagram hesabını ben açtım. Twitter hesabını da kuzenim açacak, Eren açacak yani. Arkadaşlar bir de bir tane kişiyle konuşuyoruz şu anda. Anlaşma sağlayabilirsek e, PlayStation ile birlikte videolarımıza o da dahil olacak. Ee, Uncharted dört, ondan sonra G T A beş falan videoları gelecek arkadaşlar ondan da. G T A beşi ben aslında arkadaşlar iki yüz aboneye geçtim ama güzel bir teklifle geldi arkadaş bize. Değerlendiriyoruz şu anda.
Eğer onunla anlaşma sağlarsak, sağladığımızda ben Instagram sitesinden ve o sıradaki videomdan da duyururum arkadaşlar. Zaten videoyu duyurduktan sonra bir iki gün içerisinde o kişinin de videosu size de elinize ulaşmış olur. Bu arkadaşlar e, kanalımızın adını değiştirdik. Oyun Alemiydi. Oyun Alemi E M yaptık. E, kuzenimle benim baş harflerim. Eğer o kişi de gelirse anlaşma sağlarsak e, E M'nin sonuna o kişinin de baş harfini ekleyeceğiz.